Merhabalar, Dr. Hamid Aydın ben. Genetik olarak saç dökülmesine yatkınlığınız var ve saç dökülmesi konusundaki riskinizi bu genetik yatkınlıktan ötürü minimize etmek istiyorsunuz. Bu oranı düşürmek istiyorsunuz. Neler yapabilirsiniz? Daha doğrusu yapılabilecek olan bir şey var mı yok mu? Bu video erkek olun kadın olun genetik yatkınlığınız varsa bu sorunun yanıtını vermek için çekildi. Eğer ilginizi çekiyorsa abone olmanızı tavsiye ediyorum ve konuya geçiyorum. Arkadaşlar, eğer genetik olarak yatkınlığınız varsa başka bir videoda yine söylemiştim. Siz saç dökülmesi konusunda daha fazla tedbir alması gereken kişisiniz. Yani genetik yatkınlığım var, benim saçım nasıl olsa dökülecek deyip bir köşeye çekilmek yerine genetik yatkınlığı olmayan birisine göre saç dökülmesini engellemek için daha fazla çaba sarf etmesi gereken kişilersiniz. Bazen bana şu tür hastalar geliyor. Benim babam saçlarımın tamamını döktü, amcalarımda saç dökülmesi var, annemde veya dayılarımda saç dökülmesi var veya kadın hasta için annemde örneğin ciddi bir saç dökülmesi var, saçlarını döküyor, teyzelerimde, kuzenlerimde falan saç dökülmesi var. Ben saç dökülmesi problemi yaşamak istemiyorum. Şu an herhangi bir problemim yok ama ne tür tedbirler alabilirim? Arkadaşlar, en kritik şey bu. En kritik şey saç dökülmesi konusunda genetik yatkınlığı olan kişinin ne yapacağı. Ne yapacağı. Bakın, saç dökülmesi henüz başlamadı. Başlamadan önce acaba yapabileceğim bir şey var mı yok mu? Bu video onun yanıtını vermek için. Evet, yapılabilecek olan bir şey var. Biz bu hastaları hemen yatırıp saç ekimi yapmıyoruz veya çok ciddi tedavi protokolleri falan uygulamıyoruz. Ben bu tür hastalara sadece saçlarının dökülmelerinin olağan miktarıyla olağan olmayan miktarlarını öğretiyorum. Birincisi o. Ne tür bir saç dökülmesi, hangi mevsimde, kaç saç teliyle ve nerelerde bir açılma olursa bu saç dökülmesi ciddiye alınmalı. Ne tür bir saç dökülmesi olağan bir dökülmedir ve kendi mevsim geçiş akışı içerisinde zaten olması gereken bir dökülmedir. Ve dökülen saçlar yerine yenisini çıkartarak mutlaka kendi eski haline gelecektir. Hastaya bunu öğretiyorum. Evet, bu çok önemli bir şey. Yani hastanın panik yapmaması için. Ve koruma amaçlı protokollere geçiyoruz. Koruma amaçlı, yani herhangi bir hastalığı olmayan, herhangi bir sıkıntısı olmayan, saç dökülmesiyle ilgili hiçbir şikayeti olmayan fakat genetik veya epigenetik faktörler sebebiyle, risk faktörleri sebebiyle mesela bazen de hastalar yurt dışına gideceğini söylüyor. Yurt dışında beni çok yoğun bir tempo bekliyor ve orada çok strese gireceğimi düşünüyorum. Gitmeden önce acaba bir şey yapabilir miyim diyor. Bu sorular çok doğru sorular, çok güzel sorular. Çünkü saç dökülmesi konusunda bir tedbir almak, yani saç dökülmesi oluşmadan önce teorik altyapıyı güçlendirmek ve bir tedbir almak bizim işimizin en önemli parçalarından birisi. Bu hastalara yılda bir kez yapılan Triko IV veya Triko kompleksi tek seçenek olarak tavsiye ediyorum. Yani bu hastalara saç dökülmesi olmadığı zaman yılda bir kez gelip kontrol olmalarını Eğer kontrolde traksiyon 3 pozitif ve yukarısında ise, mekanik çekme testleri 3 pozitif ve yukarısında ise zaten başka bir protokole geçeceğiz. Çünkü saç dökülmesi başlamış demektir. Ama 3'ün altında olan 0, 1 ve 2 traksiyonlarda ise başka bir protokol. 12 ayda bir saçı koruyacak olan bir iğneli uygulama. Bunun bazen serumlusunu, bazen serumsuz olan formunu, yine dediğim gibi hastanın yaşı, cinsiyeti ve barındırdığı risklere göre bunun kararını veriyoruz. Bu uygulamalardan birini yılda bir kez yapıyoruz. Başka bir şeye ihtiyaç var mı? Bazen hastalarda saç dökülmesinin başlangıcı itibariyle yağ bazlı özel eliksirler hazırladığımız oluyor. Bakın bu içinde minoksidil olan, içinde finasterid, dutasterid olan, keratolitik ajanlar barındıran ilaçlar değil. Kategorik olarak saç dökülmesinde verdiğimiz ürünler falan değil. Bunlar koruma amacıyla yapılan şeyler. Bunları lütfen birbiriyle karıştırmayalım. Yani orada yapılan Tricho IV de koruma amaçlı bir Tricho IV, tedavi amaçlı bir Tricho IV değil. Saçınıza süreceğiniz ama çoğunlukla haftada bir kez süreceğiniz yağ bazlı özel magistraller, triko oiller de yine koruma amaçlı tedaviler. Burada amacım şu: bir, en başta söylediğim gibi neyin saç dökülmesi için tehlikeli, neyin olmadığını hastaya öğretmek. İki, tedbiren yılda bir kez iğneli uygulama yapmak. Üç, mutlak surette hastanın haftada bir kez saçına süreceği koruma amaçlı trikoil bazlı bir magistral yağ karışımını hastaya tavsiye etmek. 4 ve en önemlisini en sona bıraktım, kan tahlilleriniz arkadaşlar. Hastalardan düzenli olarak öyle çok sık aralıklarla değil, 2 yılda bir kan tahlili istiyorum. Bu kan tahlili içerisinde genetik yatkınlığı veya epigenetik yatkınlık sebebiyle, koşullar sebebiyle saç dökülmesine daha yatkın olan bir hasta varsa bunun kan tablosunu çok daha yakından incelemek icap ediyor. İşte bu kan tablosunda yolunda gitmeyen bir şey varsa hastayı yine teorik altyapısını güçlendirerek bilgilendiriyor. Eksik olan ilaçlarını yazıyor. Yani eksik olan vitamin, mineralleri, mikrobesinleri bazen beslenme tavsiyeleriyle ama çoğu zaman bazı takviye edici gıdalar ile yerine koyuyoruz. Demek ki epigenetik yatkınlığınız var veya genetik yatkınlığınız var ama siz saçınızın dökülmesini engellemek için veya oluşmaması için bir tedbir almak istiyorsunuz. Bu videoda söylemiş olduğum tavsiyelere uymanızı tavsiye ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmanızı, bu konuda ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa videoyu onunla veya onlarla paylaşmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.